Kanser artık kronik bir hastalık olma yoluna doğru ilerliyor. Özellikle kanser vakaları çok fazla arttı. Peki biz bu kanserin önüne geçebilir miyiz? Kendimizi koruyabilir miyiz? Risklerimizin farkına varıp ona göre yaşam tarzımızı, beslenmemizi değiştirebilir miyiz? Evet, bu soruların bütün hepsinin cevabı evet. Biz aslında dünyaya gelirken genetik kodlarımızla değişmeyen bir genetik kodlarıyla dünyaya geliyoruz. Bu bizim hayatımızda hastalıkların oluşmasında %5'lik bir kısmı oluşturuyor. Peki hastalıkların oluşmasında daha fazla sizin hayatınızda etkisi olan şey nedir? Epigenetik. Epigenetik demek bir kişinin çevre koşullarıyla olan ilişkisi, kendisiyle olan bağı ve kendisiyle olan ilişkisi, hayata bakış tarzı, ruhuyla hayattaki kalış amacı, özellikle beslenmesi, fiziksel, ruhsal ve zihinsel olarak bir bütün halinde dünyayla uyumlu bir şekilde yaşaması demektir. Bunu başarabildiğinizde, stres yönetiminizi toparladığınızda, beslenmenize dikkat ettiğinizde, hayatınızda epigenetik olarak hangi sistemde hangi sıkıntılar olduğunun farkına vardığınızda hayatınızda sağlığınızın kontrolünü elinize alabiliyorsunuz. Tabii bunu epigenetik koçlar olarak biz sizin epigenetik testleriniz, biyokimyanız nasıl çalışıyor, sizin kendi sisteminizi kendinize tanıtıyoruz. Siz kendi sisteminizi öğrendikten sonra hayatınızda adım atarken, ilerlerken sağlık konusunda da bilinçli ve farkında olarak ilerliyorsunuz. İşte bunu başardığınızda hayatınızda önünüze çıkabilecek olan hastalık risklerinizde fark ettiğinizde ona göre önleyebilecek bir şekilde hayatınızı idame ettirebiliyorsunuz. O yüzden epigenetik ile tanışmanız sizin hayatınızda daha konforlu, daha vizyonu yüksek bir şekilde yaşamanızı sağlayan en önemli faktörlerden bir tanesidir. Unutmayın, DNA'nız değişmez ama DNA'nızın sisteme karşı olan tepkilerini değiştirebilirsiniz. İşte buna epigenetik diyoruz.